Doktoru. Burada mı kalacak?
Düzgün.
Burada mı kalacak dedim.
Sana ne?
Ne demek bana ne ya?
Sana ne? Burası benim ev, benim hayatım.
Sadakatsiz dizisinde tüm dengeleri değiştiren yüzleşmenin ardından Asya kendini beklemediği bir çıkmazın içinde bulacak. Evet arkadaşlar, Sadakatsiz dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Ve Derin de ailesiyle kopma noktasına gelen Derin Volkan'a sığınacak. İşiyle ilgili yaşadığı sorunları da Volkan'ı tümüyle köşeye sıkıştıracak arkadaşlar. Bu bölümde iki tarafın da var gücüyle sarsıldığı bu savaştan kimin galip çıkacağı bilinmezken Asya ve Volkan'ın birbirlerine açtıkları, yasalı, açtıkları yaralar her bir darbede daha da derinleşiyor arkadaşlar. Ve Asya'nın Volkan ve Derin arasındaki yasak aşkı herkese anlatmasından sonra Volkan asıl hamlesini arkadaşlar bu bölümde yapacak. Asya ile bildiği bütün gerçekleri ortaya çıkarmaya kararlı olan Volkan Asya'yı geçmişinden vuracak. Asya'nın ailesinin geçirdiği kazadaki sis perdesini Volkan'ın açacağı velayet davasında etkili olacak mı arkadaşlar? Bunu bu bölümde izleyeceğiz. Sadakatsiz dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Asya oğlunun velayetini alabilecek mi? Derin ve Volkan'ın son durumu ne olacak? Bunların hepsini bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Volkan ve Asya artık yolun sonuna geldi arkadaşlar. İkili arasında ipler gerildikçe yalanlar da ortaya çıkmaya yavaş yavaş başlıyor. Asya oğlunu kaybetme korkusu yaşayacak bu bölümde. Volkan da onu buradan vurmak için Ali'yi yanına çekecek hamleler yapacak. Ancak Ali'nin onu Derin'in evinde bulması olayları karmakarışık hale getirecek. Ali anne ve babasının arasındaki olayları anlamlandırmaya çalışırken olanlar olacak. Asya Ali'ye gerçekleri anlatmanın zamanı geldiğini düşünecek ve onu alıp gerçekleri anlatmak için bir yere gidecek arkadaşlar. Sadakatsiz dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümlerde neler olacak? Asya oğlunu velayetini alabilecek mi? Bu sorunun cevabını öğreneceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Asya'nın babasına gönderdiği Ali'nin Volkan'ı